Arabaya karton kit girmiş. Aa ablam orada. Aaa Nisa. Abla arabaya karton kit girmiş gördün mü? Evet hadi biz binelim onu indirelim. Tamam. Abla nasıl indireceğiz bunu? Bilmiyorum ki Nisa. Ama arabadan inmemiz lazım. Abla bu arabayı çalıştırıp gidecek. Nisa bir şey yapmamız lazım. Doğru düşünüyorum. Baba o sesin miydi? Koş babamdan yardım isteyelim. Baba baba baba. Baba baba, baba, baba. baba aa, Ne oldu? Ne oldu. oldu? Baba oldu. arabanın içine karton evet, ket var. Arabanın içine evet, karton ket var. Evet bilemiyoruz araba yardım içi... et. Er. Er. Bir saniye mi? arabada baba, karton. Aa, baba. Karton ketin ne işi Buna, var? Keta. aa, Bu ne? Baba. Aa, bu ne? Hayır benim size aldıklarım. Karton ket mi dağıttı bunları? Baba Yürü, evet hesabı soralım şuna Tamam, senin olsun. Al, al. Neyse. Aa, Aa, Nisa. Marketten Aa Evet, marketten aldıklarımız evet. burada ne geziyor? Buraya kim attı bunları? Bilmiyorum. Aa. Ben Aa. Ben Aa. Ben Aa. Ben Aa. Ben Aa, toy box. Toy box'u kim ben attı? Benim. Aa, karton ketenişim bu. Baba bilmiyorum. Aa, arabayı da dağıtmıştır Ay, bu. Ben arabayı ben da ben dağıtmıştır. Abi, ilerideki ben ne? Ben Aa, bunu ben Nisa bunu kim? Bunu emesiniz, değil mi? Bunları siz atmadınız. O zaman karton işi mi? Yakalayacağız. Tamam. Tamam. Tamam çocuklar. Karton keti yakalayacağız. Arabayı da inşallah aa, dağıtmamıştır. Aa. Aa. Aa o ne? Ben bu yeni Aa bu da kek. Ya bunları siz almıştınız. Tamam tamam anladım. Karton ketin işi. Aa bunu da dağıtmış. Aa bunu da yere atmış. Aa bu da senin kekin. Aa, aa. dur dur dur. Karton keti yakalayacağız. Arkasından aa, gelin. Üstündeydi. İçinde mi? Bakayım bir. Arabanın içinde. Melisa neyse arabanın içinde. Karton kedi görüyorum şu anda. Aa, arabanın üstü açık. Melisa arabanın üstü açık. Aa, üst camı Aa, açık. Arabanın üstünü açmış. Eylül üst camdan çıktı. Yüz camdan çıktı. Ağazım. Melisa. Aa, camı da açmış. Aa, arabanın sarnıfını. Eylül arabanın sarnıfını açmayı da öğrenmiş. Kim bilir benim Ağazım. arabamı ne hale getirdi. Sizden görmüş olabilir. Kim bilir var ya benim arabanın içini ne hale getirmiştir. O bir şey diyeceğim. Arabanın içini cırvalamış mıdır? Torpidoyu falan göstergeleri çizmiş midir? Arabayı çizmiş yedin olabilir içini. Yan tarafa geçelim. Yürüyün. Tamam. Melisa tam kafanın üstünde. Ah bak Gördüm gördüm. Hayır sakın çıkma. Melisa sa sakın çıkma. Sakın kafanı kaldırma. Karton ki tam şu anda kafanın üstünde. Aa, tamam. aa bir şey diyeceğim. Arabanın göğsünü çizmiş Melisa. Ay, Torpidoyu çizmiş. Göstergelerimi çizmiş. Bunu indirelim. Ay. Aa, merak ediyorum arabanın içini ne hale getirdi bu acaba? Aa, Tüm abur cuburları yere attığına göre evet. arabayı da dağıtmıştır. Aa, şu anda üst çamdan çıkmış. Yüz çamdan çıkıyor. Evet gördünüz mü? Evet. Aa, bu arabayı var ya benim arabanın ön tarafını ne yaptı acaba ya? Aa, Aa, bunu yakalamamız ya. lazım. Çizmiştir belki. Ya. Ya, çizmiştir. Garanti çizmiştir. Her evet. yerde tırmak izi yapmış ya. Şuna bakar mısınız? Çizmiş. Çizmiş. Ya. Yakalayacağız onu. Tamam yakalayacağız. Bak. Melisa nasıl yakalayacağız? Aa, geldi? Ne geldi? Evet, evet. Oh, ah, ah, içeri girer. Sonra biz de yakalarız değil mi? Evet. Ah, doğru. Me Nisa ilk sen atıyorsun. Şimdi üç dediğim zaman. 1 2 3 At içeri. Ah, Nisa at. öbür tarafa gitti. Evet. Nisa koş. Girdiremedin. Melis atacak. Evet. Geldin mi Nisa? Evet. Nisa at at. Nisa at. Tam içeri. Atacaksın basket. Hah, girdi. Girdi. Melisa sen ikini de at. Atıyorum. At. Melisa at şunu. Hadi. Ah Melisa. Melisa girmedi. Nerede kaldı? o dikkat et. Elin orada. Hah, at. Aa, o girdi. Girdi. Nisa Hadi Nisa seninkini de atalım. Ha, ah, girdi. O da girdi. Ama içeri girmiyor karton ket. O da girdi. girdi. Ah bakıyor. o girdi. Girdi. İçeri girdi. içeri girdi. İçeri girdi. İçeri girdi. İçeri girdi. Yok yok, bagajdan girelim bagajdan. Arka bagajı açın, açın, bagajı açın. Açalım. Bagajdan gireceğiz. Nisan Melisa 1 2 3 aç. Evet, bagajdan girip karton kedi yakalayacağız arkadaşlar. Aha. Aa biz buradan, buradan nasıl gireceğiz? Buradan Melisa buradan girebilir miyiz? Nasıl gireceğiz burada? Buradan, buradan, buradan geçemeyiz. Buradan giremeyeceğiz araba. Arka geçirmeyin. kapıdan. Doğru söylüyorsun Melisa. Aa, arka kapıdan kadar. karton kedi yakalayalım Yine? Açın arka kapıyı, arkadan arabaya girin, girin hep beraber yakalayalım şunu. Gir Nisa, Nisa gir. Hı. Tutun. Aa girdiniz mi? Aa, baba girdi. Aa nerede? Baba aa, gitmiş. Aa, gitmiş. gitmiş. Durun evet. öne geçiyorum. Nisa görüyor musunuz? Hayır. Hey gitmiş. Ha, hayır. Aa, yok. Aa yok. Aa ne yapmış? Ne yapmış ya? Bakar mısınız direksiyonumu? Direksiyonu çizik çizik yapmış. Direksiyonu Ay çizmiş. Ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Karton Ket arabamın direksiyonunu ne hale getirmiş. Ay. Melisa, evet. Nisa. Ya neden açık bırakıyorsunuz arabayı ya? Neyse en azından abur cuburlar bize kaldı. Baba, neyse baba, en, baba, en azından var ya. Hani? Aa, baba. Aa. Evet baba. Aa, karton Ket telefonunu unutmuş. Evet. Aa, bundan kim olduğunu öğrenebiliriz. Ay. Bu telefonun içini açıp kim olduğunu öğrenebiliriz içindeki bilgilerden. Hadi gidelim eve bilgisayara bağlayalım telefonu. Hadi gidiyoruz ama kapıları iyi kilitleyin arabana. Hadi gelin arabanın kapılarını iyi kilitleyin. Abi şey diyeceğim üst camı kapatın. Üst camı kapatmayı biliyor musun? Biliyorum baba. Kapat. Hani kapanmıyor. Ah, kapanıyor. Aa, kapanıyor evet. Kapansın. Hah tamamen kapandı. Çok güzel artık giremez. Nisa, Melisa neredesiniz? Bakın size neler aldım. Aa, aa Melisa ile Nisa neredesiniz ya? Aa, Bunlar da ne öyle? Aa, bu ne ya? Kim yaptı bunları Aa, burada uçan balonlar mı var? Kim yaptı bunları? Ya ben size neler almıştım beni say da nisa neredesiniz? Aa, çok merak ettim ya. Bunlar da ne? Ah, Minecraft balonu. Aa, Maşa. Aa, sokutayım. Ha, neydi ya? Pijama maskeleri, örümcek adam. Aa, o da ne ya? Orada piknik mi yapmışlar? Ya ben bunları Melisa'yla Nisa'ya verecektim. Melisa, Nisa neredesiniz? Siz gördünüz mü onları? Bunları Nisa mı yaptı? Melisa mı yaptı? Kim yaptı acaba? Bunların içinde mi Melisa'yla Nisa? Buraya mı saklandılar? Aa bunun altında Melisa'yla Nisa mı var acaba? Bir bakayım. Aa, aa gitti. Scoop game. Aa, aa uçuyor. Aa? Gidiyor dur. Ay nereye gidiyorsun ya Scoop game? Aa, ne oluyor burada ya hey, aa, komik kafa gelmiş Nisa'yı nereye götürüyorsun hey, sana söylüyorum Nisa'yı bırak Öf şu şaşkına bak ya aldı Nisa'yı gidiyor anne bu beni götürüyor ya Nisa ne yapacağım ya ben seni kurtaramıyorum oh, bırak kızımı bırak kızımı sen mi aldın o balonlar da senin işin değil mi şuna bak ne hale getirmişsin buraları Nisa hoşuna gitmiş herhalde ya Bırak kızımı bırak. Nereye götürüyorsun? Ne var sanki? Biraz gezeceğiz ile şurada. Biraz yüzeyiz. Niye her şey karışıyorsun ya şaşkın? Allah Allah bizi bir rahat bırak ya. Baksana bizim keyfimiz çok yerinde değil mi Nisa? Evet ben çok mutluyum. Aa Nisa ya saçmalama anneciğim ya gel. Of oh ya senin yüzünden şapkam da düştü ya. Baksana ne güzel burada eğleniyoruz. Ay suda ne soğukmuş ya. Of giremiyorum zaten. Suka çok soğukmuş. Bırak benim kızımı ya. Nasıl kurtaracağım? Nisa ya. Sen de hiç kurtulmaya niyetin yok herhalde. Pasta vereceğim bana Yok güzel bir pasta. Aa, aldı kızımı gidiyor ya. Şu şaşkına bak. Ne yapayım? Çok güzel bir kız yapmışsın. Bu kız benim almadı bir kere. Ben bununla oyunlar oynuyorum. Biz eğleniyoruz Nisa'yla. Çok eğleneceğiz. Nisa ben seni de... Ay şapkam doştu. Bak gördün mü yaptığını. Beğendin mi ya? Öf şapkam da düşürdün. Hadi gel gidelim ya. Saklanalım en iyisi. Bu annem bizi peşimizi bırakmıyor. Ne güzel oyunlar oynayacağız biz. Ne? Annem hasta mı dedi kız? A -a, şu farklı balonun olduğu yer mi? Hadi gel orada pastayı yiyelim. Nisa koş kız Annenden önce biz gidelim. Ben yiyeceğim o pastayı ya. Ben yiyeceğim. Gel gel gel. Beraber yiyelim gel. Ay hadi gel önce mumları yakalım. Hadi bakalım gel mumları yakalım. Gel bir deneyelim. Ay bak ben yakacağım sen üfleyeceksin. Öf, önce ben üfleyeceğim. Nisa çok eğlenceliymiş. <laughs> çok eğlenceli. Bir daha yakalım mı? Oo oh, çok eğlenceli gözüküyor. <laughs> Yakamıyorum ki baksana yanmıyor bu mumlar ya. Allah Allah beni üstüme niye öflüyorsun Nisa? Ay kolam yüksek biraz ya, burada hüptürükler falan varmış. Hmm. Ay aa dedikti şeker. Çok güzel Nisa. Aa, annesi de ne güzel şeyler almış bu Nisa'ya ya. Bilseydik daha önce gelirdik buraya ya. Bunlar bunları eve götüreyim de evde yiyeyim en cebime koyayım. Bu dedikli şekerleri de koyayım evde. Öttürür öttürür dururum. Nereye mi koysam ya koyacak bir yerim de kalmadı. Ay. Ya sen de ne kadar cimrisin ya. Bunlar benim olsa ne olur? Evde yiyecek yemeğim yok. Ben bunları evde yerdim. Allah Allah. Bir kere de beni düşün. Nisa hiç beni düşünmüyorsun. Tamam al al. Bu meyve suyunu sana vereyim de sus biraz sus. Al da senin olsun. Oh be kandırdım. Kocaman kola da benim oldu. Eve gidince ben bununla bir ziyafet veririm. Şu pastayı da mı götürsem Nisa'yı kandırıp acaba? Nisa. Bak koşunç çiğ yok hocaman. <laughs> kandırdım seni. <laughs> kandırdım seni. Tüm pastayı ben yiyeceğim. En iyisi denize gideyim. Denize de gelemezsin değil mi peşimden? Ay kaçıyorum. Nisa gel kız peşimden. Bu pastanın hepsi benim. Ben yiyeceğim onu Nisa. Gel buraya gel gel. Nisa anneciğim nasıl yakalayacağız bunu? Denize girdi ya. Aa gelsene buraya şaşkın. Nisa ya sakın girme üstün kirlenir. Aa Nisa üstün kirlenir ya. Aa, o kıyafetlerle denize mi girilir şaşkın Ver bizim pastamızı Beraber yersek Benim de karnım doyar en azından beraber yeriz Ama bir kere öfleyeyim mi ne olur Çok eğlenceliydi ya Ay gitmeden şunun kenarından bir yerdeyim Ay Nisa pasta ya ne hale getirdi pastanı ya? Of ya, İyi ki bir doğum günü yapalım dedik ya. Her şeyi batırdın. Bir daha senin buraları getirmeyeceğiz, seni yaramaz seni. Nisa gel anneciğim. Hah gel. Ben sana çok güzel hediyeler aldım. Bak sana çok güzel dedikli şekerleri aldım, kola aldım. Anne. Çabuk getir bizim pastamızı. Çabuk. Koy masaya. He senin İçine koydu. Hii, i̇çine mi koydu? O, yaramaz. Onun karnı şişerse görür değil mi Nisa? Dişleri de çürür. O kadar çok yenmez değil mi Nisa? Hadi sen onu ye. Gel beraber pastamızı yiyelim. Çok.